Başlıktı emeklilere bayram ikramiyesi. E şimdi yıllar geçti. Tamam, verildi iktidar tarafından bin lira olarak ama güncellenmedi. Hiçbir şeye zam <laughs> gelmiyormuş gibi emekli bayram ikramiyelerine zam yapılmadı. Şimdi de enflasyon doksan beş seksen beş lira tutuyor ama biz yüzde tamamlayacağız onu diyor. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan. C H P'nin tepkisi var. E, zaten meclise konuyu getirmişlerdi bin beş yüz lira olsun diye. Peki ne yaşandı? Ne yapıyor e, Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekilleri, M H P milletvekilleri de bu teklifi reddediyorlar. Sonuç nasıl buraya kadar geliyor? Enflasyon nasıl oluyor da görülmüyor yıllar bazında bakıldığında? Hadi gelin hepsini konuşalım. Şimdi C H P Muğla Milletvekili ve aynı zamanda Plan ve Bütçe Komisyonu üyesidir kendisi de. E, C H P Muğla Milletvekili Süleyman Girgin'le konuşacağız efendim. Sayın Girgin günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Günaydın.
Şimdi efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını ekrana taşıdık. Aslında epeyce de saat sekiz itibarıyla yayına başladık. Üzerinde düşündük de. Diyor ki şimdi enflasyona baktığımızda aslında seksen beş liradır. Ama biz bunu yüze tamamlayacağız. Yani bir lütufta bulunuluyor. yüz lira emekliye bayram ikramiyesi zammı öngörülüyor. Ne söylersiniz efendim? C H P'nin isteği, teklifi neydi? Neyle karşılaşıldı? Emekliye bu zam yetecek mi?
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, tabii e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını e, izledik. Bütün Türkiye izledi. E, bugün ayçiçek yağının bardakla satıldığı ekonomisinin, ekonominin sorumlusu şahsım devletinin e, yüz lira yapılan bu zammı aslında emekliye sadaka vermekten öte bir şey değildir. Ama emekliler buna şaşırdı mı? Şaşırmadı. Çünkü pandemine, halkına I B A N numarası verdiklerinde zaten kasanın tam takır olduğunu emekliler de tüm insanlarımız da anlamıştı. Şimdi öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Yani burada e, emekli ikramiyelerine yapılan e, zam ve bir o kadar da başka bir olay var aslında e, tartışılması gereken, o da şu.
Hı.
Kararname ile bu zammı verdiler.
Evet.
Yani e, neyi kastediyorum? on üç milyon emekli için verdikleri sadaka niteliğindeki yüz lira zammı Sayın Cumhurbaşkanı e, yani tek kişinin imzası ile, kararname ile veriliyor. Yani her şeyi tek kişi karar veriyor.
Şimdi Sayın Girgin, sormak istediğim noktalardan biriydi. Çünkü o cümle de dikkat çekici. Meclise bir kararnameyle bunu göndereceğim.
Evet.
Kim? Ben göndereceğim. Ben yapıyorum vurgusu mu var yine yani?
Evet. Evet. Biz ne yaptık? Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak, Plan Bütçe Komisyonu üyeleri olarak Genel Başkanımızın talimatıyla bunu mecliste konuşalım ve insanca yaşayabilecekleri, nefes alabilecekleri şekilde bir ikramiye oranını belirleyelim dedik.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Emekli e, geçinemiyor. Emekli torunlarına harçlık veremiyor.
Başka ülkelerin emeklileri elinde e, fotoğraf makinesiyle dünyayı gezerken bizim emeklilerimiz çalışmak zorunda kalıyor.
Evet.
on üç milyon emeklimiz var. Bunun dört, dokuz milyonu hak sahibi, e, dört milyonu da e, yakını ve malul ve emekliler.
Hı hı.
Şimdi dokuz milyon emeklinin bugün dört buçuk milyonu çalışmak zorunda kalıyor. Ve anket yapılıyor. Anketlerde emeklilerin yüzde seksen ikisi kuru ekmekle geçiniyor.
Hı hı.
Gıdası ekmek. Yüzde yetmiş üçü de istediği gıdayı alamamaktan şikayetçi. Hal böyleyken bayramda zaten bayram ikramiyesi de ikramiye olmaktan çıktı. Bayram harçlığına dönüştü. Dedik ki Plan Bütçe Komisyonu'nda az önce söyledim.
Hı hı.
Genel Başkanımızın da zaten en baştan beri söylemesiyle, vurgulamasıyla emeklilik ikramiyesini vermek zorunda kalmıştı e, iktidar.
Hı hı. Evet. Evet.
Ve bin liradan bin beş yüz liraya çıkartalım dedik. Bakın biraz önce Genel Başkanımız da ifade etti.
Hı hı.
iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yılları arasında enflasyona göre e, hesapladığımızda, üstelik TÜİK'e göre, yani TÜİK'in verilerine göre, o da güven kalmadığı için söylüyorum.
Evet.
Üstelik TÜİK'e göre hesaplandığında bile en az bin beş yüz altmış altı lira olması lazım emekli ikramiyesinin. Eğer asgari ücret verilerine göre asgari ücreti gelen zam oranında belirlenmiş olsaydı bin yedi yüz altmış altı lira olması lazımdı e, emekli ikramiyesi. Ne yapıldı? bin beş yüz lira verilsin ve e, üzerine enflasyon oranında zam verilsin dedik. Ama maalesef A K P ve M H P milletvekillerinin oylarıyla bu e, önerimiz reddedildi.
Reddedildi. Hı hı. Sayın Girgin.
Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Çünkü halktan kopmuş bir iktidar var karşımızda maalesef.
Evet, zannediyorum ki şimdi izleyicilerimizin yorumlarını da biz bu başlık üzerinden aldık gün boyunca yayınımız başladığından beri.
Evet.
Onlar da pek şaşırmamışlar. Hatta artık nokta öyle bir hale gelmiş ki e, yüz yirmi sekiz liraya zam yapsalardı keşke diyorlar. Bir göndermede bulunuyorlar kayıp rezervler konusuna. Ama dün sizinle konuşurken üzerinde durduğunuz çok önemli bir nokta vardı ve benim de çok merak ettiğim bir nokta bu.
Evet.
Şimdi siz Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanlığı'na sundunuz. Diyorsunuz ki elimde de zaten izleyicilerimiz de haberimizde gördüler.
Evet.
Bu dilekçe yer alıyor. Diyorsunuz ki bin liradan bin beş yüz liraya çıkarılmakta ve emeklilere verilen bayram ikramiyesi miktarının her yıl başında gerçekleşen enflasyon oranında arttırılması amaçlanmaktadır. Şimdi siz bunu sundunuz, görüşüyorsunuz.
Evet.
Ben o görüşmeleri çok merak ediyorum. Görüşmelerde ne konuşuluyor? Yani size C H P milletvekilleri, sayın milletvekilleri böyle bir teklifiniz var ama biz bin beş yüz lirayı veremiyoruz. Şu sebeplerle deniyor mu? Ne izah ediliyor? Ne açıklanıyor da A K P ve M H P'nin oylarıyla sizin bu teklifiniz reddediliyor?
Bir kez daha söylüyoruz. Zaten bütün Plan Bütçe Komisyonu toplantılarında, hatta e, yıllık işte e, Ekim-Kasım ayında yapılan bakanlık görüşmelerinde, bütçe görüşmelerinde e, oradaki e, gelişmelerin tamamını halkımız izlesin, e, canlı yayınlar yapılsın ve halkımız neler olup bittiğini görsün ve halkımız şunu da görsün istiyoruz.
Evet.
Bir yasa teklifi geliyor. Tartışmalar yapılıyor. Muhalefet itirazlarını ortaya koyuyor, önerilerini ortaya koyuyor ama maalesef noktası virgülü değişmeden yasalar, torba yasalar olduğu gibi geçiyor komisyondan genel kurula geliyor.
Hı.
Ne zaman ki bazı konularda toplumsal bir refleks gelişir, o zaman Sayın Cumhurbaşkanı'nın geri adım atması sonucunda o önergeyi canhıraş bir şekilde savunan ve noktası virgülü değişmeden plan bütçeden geçmesini sağlayan A K P ve M H P milletvekilleri ve onların kullandıkları oylar sonucunda o yasa bu sefer Cumhurbaşkanı geri adım attı diye noktası virgülü değişiyorsa o zaman değişiyor.
Evet.
Teklif sahibi milletvekillerine soruyoruz. Bu yasayı neden bu şekilde getirdiniz diye sorduğumuzda bile maalesef öyle anlar yaşıyoruz ki teklif sahibi bile bunu izahtan yoksun, arkaya dönüyor ve diyor ki bunu genel müdür açıklasın, bunu ilgili daire başkanı açıklasın.
Hı.
İçinde bulunduğumuz ortam budur. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak örgüt disiplini içerisinde genel başkanımızın bilgisi ve talimatı doğrultusunda vatandaşın aleyhine olan, ülkenin aleyhine olan ne kadar madde, yorum, öneri, teklif varsa hepsine karşı mücadelemizi yükseltiyoruz. Yanlışları görünür hale getiriyoruz ve vatandaşın önüne sonuçta kararı verecek olan da vatandaşımız.
Evet. Elbette.
Bu ikramiye olayında da öyle oldu. Ama e, hani sıra yandaşa gelince elleri titremeyen siyasi iktidarın sıra emekliye gelince cimriliğin tutmasının hesabını da elbette bir gün emeklilerimiz soracaktır. Ben şunu da vurgulamak isterim örneğin e, vatandaşlarımızın bilmesi açısından e, hani bir de şu var, doksan dokuzda bu yasa değişmişti.
Hı hı.
Emeklilikte yaşa takılanlar o dönemde e, mağdur olmaya başladı. Ve iki bin ikiden itibaren A K P iktidarı döneminde emekliler daha da mağdur oldu. Nasıl mı? Bir, Emeklilikteki bu aylıkların alt sınırı düşürüldü.
Evet.
A K P iktidar döneminde. Ee, sonra büyümeden emekliye pay verilmez oldu A K P iktidarı döneminde. Prim günleri artırıldı. Yaş artırıldı. Ve bunun dışında emekli maaş oranları da iki bin sekizden itibaren de yüzde elli düşürüldü. Şimdi böyle bir ortamda elbette emeklilerimiz, e, bu ortamı değerlendirecek ve zamanı geldi bunun hesabını da soracaktır. Ama diğer taraftan sadece birkaç örnek vermek istiyorum.
Buyurun.
Destek kime var onun bilinmesi açısından, yani emekliden esirgedikleri desteği kime veriyorlar?
Hı hı.
Cengiz İnşaat'a otuz kez, Kolin İnşaat'a otuz altı kez, Makyol İnşaat'a yirmi dört kez, Kalyon İnşaat'a Holding'e on dokuz kez, Limak İnşaat'a on dokuz kez vergi muafiyeti tanıdı bu siyasi iktidar. Yani yoksula gelince patates, soğan, yandaşlar söz konusu olunca yok gözü doyan durum budur.
Peki o zaman şimdi şunu sormak gerekmeyecek mi? Sayın Kılıçdaroğlu da bundan önceki seslenişinde evet çok yüksek bir meblağ tutacak, hani sizin vereceğiniz zamla hiçbir ilgisi olmayacak diye düşünüldü elbette ki. Böyle bin altı yüz liranın üzerinde bir orandan bahsetti. Enflasyonla oranlandığında yapılması gereken zammın.
Evet.
Ama dedi ki hayır dedi, pek çok şey söyleyeceksiniz, pek çok bahane üreteceksiniz. Madem öyle bin beş yüz lira verin. Şimdi o pek çok şeye bahaneye baktığımızda tamam hazinede para yok, tamam ülkemiz pandemi döneminde zorluklar içerisinde ama her ne kadar ekonomiye dair tablolar olumlu çizilse de.
Evet.
Şimdi siz de bahsettiniz, bazı şirketlere yapılan yardımlar, işte borçlarının silinmesi, ötelenmesi, e, hazine garantili şirketler şimdi e, kapanma dönemine giriyoruz. Bundan önce bayram dönemlerinde, o tatillerde ya da kısıtlamalarda geçilmeyen köprülerin, yolların paraları hala ödenmeye devam edildi. Yani ister istemez hazinede para yok, ülkenin durumu çok da iyi değil, aman emekliler bizler de bir kenarda duralım, ülkemize destek olalım, sesimizi çıkarmayalım denilecek bir noktada da değiliz galiba. Yani bizim paramız mı yok, yoksa biz paramız var da vermeyi mi tercih etmiyoruz?
Kes. Yok. Türkiye e, gerçekten zengin bir ülke. Ortada bir pasta var.
Hı hı.
Ülkede üretilen değeri bir pasta olarak kabul ettiğimizde bu pastayı nasıl bölüştüreceksiniz?
Hı hı.
Bu bir tamamen tercih meselesidir. iki bin yirmi bir yılında otuz milyar lira hazine garantili işler için yoldu, köprüydü, şehir hastanesiydi, kaynak aktarıldı. Biraz önce bak siz hatırlattınız.
Hı hı.
Şimdi şehirler arası yasaklar var.
Evet.
Ee, izin, e, izne tabi olacak. Emeklilerimiz dahil, işsizlerimiz dahil seksen üç milyon insanımızın tamamı O yoldan ve o köprülerden geçilmemesine rağmen onların parasını bizler ödeyeceğiz.
Evet.
Sadece bu mu? Değil. Sayıştay raporlarına göre iki bin on dört ile iki bin on dokuz yılları arasında sadece kur farkından dolayı bile bu hazine garantili şirketlere biz altmış milyar lira fazladan para ödedik.
Evet.
Sadece kur farkından dolayı. E şimdi bunlara gelince bir düzenleme yok. Fedakarlıksa madem e, herkes yapsın. Yani öyle mi? En fazla fedakarlık yapması gerekenler de onlar. Pekala bunu kim düzenleyecek? İktidar. Böyle bir anlaşmaları düzenleyebilirler mi? Düzenleyemezler. Çünkü en ufak bir olayda e, uluslararası mahkemelere taşınıyor bu tarz olaylar. Şimdi ben tekrar ediyorum.
Buyurun.
E, emekli ikramiyelerimizin asgari ücret artışına göre hesaplanmış olsaydı bin yedi yüz altmış lira olması gerekiyor emekliler.
Hı hı. Hı hı.
Gıda enflasyonuna göre hesaplanmış olsaydı bin altı yüz yetmiş yedi lira olması gerekiyordu.
Hı hı.
TÜİK enflasyonuna göre olmuş olsaydı bin beş yüz altmış altı lira olması lazımdı. Ama ikramiyeler eridi, hayat pahalandı, e, ve ikramiyeler harçlık oldu.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak bin beş yüz lira bari olsun, nefes alsın, torunlarına harçlık verebilsin dedik. Ama bu önergemiz dahi reddedildi. Bu bir tercih meselesidir. Sadaka gibi yüz lira vermenin hesabını da mutlaka, e, emeklilerimiz de soracaktır. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında en düşük emekli maaşı asgari ücret düzeyine gelecek ve ikramiyeler de enflasyon oranında belirlenecek ve emeklilerimizin nefes alması mutlaka sağlanacaktır.
Evet, e, Sayın Girgin, son sorum da şu konuyla ilgili olacak. Şimdi dedik ya, az önce konuştuk sizinle de, Sayın Cumhurbaşkanı da söyledi.
Evet.
Kararnameyle halledeceğim, ben seksen beş değil de yüze tamamlayacağım, ben yapacağım dedi bunu.
Evet.
Peki şimdi sizin teklifinizde benim dikkatimi çeken noktalardan biri de tamam bin liradan bin beş yüze çıkarılsın dedi Cumhuriyet Halk Partisi ama e, ikramiye miktarı her yıl başında enflasyon oranında arttırılsın çağrısında da bulunuyor. E bunu da yıllardır görememiştik zaten. Şimdi bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin girişimleri devam edecek mi? Tekrar önergeler, teklifler sürecek mi? En azından her yıl güncellenmesi sağlanabilecek mi?
Cumhuriyet Halk Partisi başta Genel Başkanımız olmak üzere çemcit pilavı gibi gerek emeklilerimizin, gerek işsizlerimizin, gerek yoksulların Emekçilerin tamamının hakkını yerine teslim etmek için parlamentoda, komisyonlarda, sokaklarda, meydanlarda bunları yüksek sesle dile getirmeye devam edeceğiz.
Hı hı.
Zaten Cumhuriyet Halk Partisi dillendirdi. Ondan sonra taşeron işçileri kısmen dahi olsa kadroyu aldılar. Cumhuriyet Halk Partisi dillendirdi. Emekli ikramiyelerini vermeye başladılar. Biz diyoruz ki yani aslı varken hani fotokopisine bakılmaz.
Hı hı.
Bu projelerin aslı Cumhuriyet Halk Partisi'ne aittir. İktidar olduğumuzda neler yapabileceğimizin göstergesi bununla da ortaya çıkmaktadır. Emeklerimizin insanca yaşayabilmeleri için ne gerekiyorsa bunun hepsi de bir bir bizim iktidarımızda da yapılacaktır.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Yayınımızda bizlerle olduğunuz için, izleyicilerimizi bilgilendirdiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.